Hanımefendiler, beyefendiler, basın mensuplarımız
31 Mart yerel seçimleri öncesinde görev bizim makam Düzcelilerin sloganı ile çalışmalarına devam ederek hareket eden DEVA Partisi, Demokrat Parti, Gelecek Partisi'nin ortak Düzce Belediye Başkan Adayı Murat Caymaz için DEVA Partisi Düzce İl Başkanlığı binasında proje lansman tanıtım toplantısı düzenlendi. Gerçekleştirilen programa DEVA, Demokrat ve Gelecek Partileri Düzce Ortak Belediye Başkan Adayı Murat Caymaz, Demokrat Parti İl Başkanı Mithat Ceylan, Gelecek Partisi İl Başkanı Vildan Tokaliç, Belediye Meclis Üyesi ve İl Genel Meclis Üyesi adaylarının yanı sıra çok sayıda partili katıldı. Proje lansman programında Düzce'nin hak ettiği değeri görmediğini söyleyen Caymaz, sosyal projeler, teknik projeler, turizm projeleri ve mali projeler başlık altında 30 farklı projesini kamuoyuna tanıttı. Caymaz'ın Düzce kamuoyuna tanıttığı projelerin bazıları şu şekilde.
yönetmeliğine göre çalışmaları sürdürmek, diğeri de kentsel dönüşüm olarak yapmaktı. Biz burada ilk proje başladığımızda riskli alanlar üzerinden projeyi başlatmıştık. Nedir riskli alanlar? Tüm binalardan karot örnekleri aldık, binaların performans analizlerini yaptık ve mevcutta bulunan binaların %90'ı sunulan raporlarla çürük. Yani ekonomik ömrünü tamamlamış binalar. Dar gelirli ve emekli vatandaşlarımıza belediyemizin garantörlüğünde kooperatifler kurarak maliyetine konutlar üreteceğiz. Ve bu konutlarla da ev sahibi olmak isteyen vatandaşlarımıza ciddi anlamda destek sağlayacağız. Bu da önemli projelerimizden bir tanesi. Kadınlarımızın hazırlamış olduğu birçok el işi, göz nuru, emek verdiği ürünler var ve bunların pazarlanması noktasında ciddi problemlerin olduğunu görüyoruz. Şehir merkezinde biraz uç noktalarda açılan dükkanlar var. Burada kira problemleri var ve istihdam problemleri var. Biliyorsunuz maliyetler çok yüksek safhalarda. Bunlara yardımcı olmak adına bir seyyarlar çarşısı projemiz var. Bunu da hayata geçirerek ev kadınlarımızın el emeklerini hızlıca pazarlayarak ev ekonomilerine katkı sağlamak istiyoruz. Bu konuda desteklerimizi vereceğiz. Ekonomik ömrünün tamamlamış olması, yeterince filtrasyon sistemlerinin çalışmaması. Ne yapmak lazım? Bu bölgede hızlıca çağa uygun şekilde yeni sistemlerle donatarak Düzce'ye yakışan, Düzce vatandaşlarının sağlıklı su içmesini sağlayacak olan arıtma tesislerinin yenilenmesi gerekiyor. Ve buna bağlı olarak da o bölgede bir regülatör yapmak gerekiyor. Bu da dediğim gibi rezerv alanı hazır olan yerler hızlıca. Bunların örnek projeleri var. Manisa'da var, İzmir'de var. Bunları ben gidip yerinde incelemiştim. Projelerini almıştım.
Hatta bir çalışma da başlatmıştık. İnşallah tamamlayacağız kısmet olursa. Düzce'de özellikle pik saatlerde hepimizin yaşadığı bir trafik problemi var ve bu problem giderek büyüyor. Çünkü nüfusumuz ilerliyor, araç sayısı artıyor. Bunun da getirmiş olduğu bir trafik yoğunluğu ve yükü var. Bunu da rahatlatmak adına muhtelif kavşaklarda üst geçitler ve alt geçit projelerimiz var.
En iddialı listenin bizim listemiz olduğunu çok iyi biliyoruz. Bunu neden söylüyorum? Biz belediye meclis üyesi adaylarımızı, kontenjan adaylarımızı ve il genel meclis üyesi adaylarımızı belirlerken sadece belirli kişi ya da insan profillerine yer vermedik. Toplumun her kesimine hitap eden bir liste oluşturmayı öncelikledik. Bizim listemizde mühendisler var, hukukçular var, mimarlar var, iş insanları var, müteahhitler var, yöneticiler var. İnanın çok nitelikli ve çok kıymetli isimlerin yer aldığı bir liste oluşturduk. Buradan da tüm kamuoyunu bu konuyla alakalı bilgilendirmek isteriz.
Katıldığınız için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tabii vakit dar, birçok program var. Fazla da ben vaktinizi almak istemiyorum. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum.